Tekbir!
İmamımız Ömer Hoca da en son Türkçe olarak dua edecek. Onun da aslında gelmesini bekliyoruz. Bir dakika daha bekleyelim, inşallah Ömer Hocamız da burada olur.
Değerli cemaat, bugün malumunuz tüm dünyada tekbir getirilecektir. Konuşmalar, dualar yapılana kadar hep birlikte salavat getirelim, tekbirler getirelim inşallah. Gür bir sesle Allahu
Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Ben annesiyle babası şehit edilmiş 10 yaşında Gazze'li bir çocuğum. Gazze'de ekmek yok, su yok, elektrik yok, benzin yok. Camiler bombalandığı için ezan sesi yok.
Community has been killing thousands of children, innocent children, babies and people.
Amin.
These people not only sacrifice their homes, their territories, but also their lives for the sake of Allah.
Amin.
In the Quran, God says that don't call these who are killed in the path of Allah that they are alive, but you don't know that they are alive.
اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم سدد رميهم، اللهم قو ضربهم يا رب العالمين. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين، اللهم عليك بنتنياهو يا ذا الجلال والإكرام.
Gazî Rabbê xwe bike, ji Rabbê xwe re îltîca bike. Gava ku meriv gazî Rabbê xwe bike, Rabbel Alemîn dibê lebbeyke ya ebdî, bixwaze ey ebdê min, tu çi bixwazî ez ê bidime te. Ama we'da Xwedayê Teala heye, înşallah we'da xwe wê bîne serî. Ya Rabbî, tu alîkariya dînê İslamê ve Müslümana bikî. İttifaqa Müslümana qewî bikî. Li ser Yahudiya qelbê Müslümana tijî tewhîd bikî. Ya Rabbi, tu ehlê Xezza ji tengaya, ji birçîbûna, ji tîhbûna xelas bikî.
Ya Rabbel Alemin, bu zulmü kardeşlerimize reva gören katil, terörist İsrail, Amerika ve işbirlikçilerine El-Kahhar ismin hürmetine kahreyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu kafirlerin tuzaklarını başlarına çevir, düzenlerini darmadağın eyle, ordularını mağlup eyle, zelil eyle, rezil eyle, El-Kahhar ismin hürmetine kahreyle Allah'ım.
Ya Rabbi, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te bir avuç Müslümana yardım eylediğin ve muzaffer eylediğin gibi bugün de Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Mücahit kardeşlerimize yardım eyle. Attıklarını isabetli eyle. Kendilerine güç kuvvet nasip eyle. En yakın zamanda zaferler ihsan eyle Allah'ım.